Efsane geri döndü. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımızda yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet, takım çarpışması dereceli oynuyoruz ve karşımızda adam var. Üf, kafaya gel. Kafaya gel, daha açılış yapıyoruz. Bu ne kardeşim? Evet, şimdi orada birisi daha var. Abi kafa çekiyoruz bu aralar, çok hızlıyız yani. Her attığımız kafa. Neyse, devam edelim şöyle. Ee, şurada adam zaten indirdiydik. Hemen loot'unu yapmadan hem Allah bismillah korktum, ne yapıyorsun? Neyse, botmuş nasıl olsa. Canım bot benim. Ben öldüremiyorum. Ne oluyor lan? Adam bir oynuyor yerinde bir durmuyor. Neyse, zaten öbürü aldı, kilimizi çaldı. Puh. Puh. Kilimizi çaldı. Neyse, yukarıya çıkalım hemen şuradan. Ee, yukarıda adam var mı? Adam var gibi hissettim ama adam yokmuş zaten. Zafer aldık. Bu ilk eli zaferle bittik arkadaşlar. İkinci ele görüşürüz. Evet, ikinci rounddan herkese merhaba. Evet arkadaşlar, ikinci rounda başladık. İlk, ilk roundda pek iyi oynayamadık ama olsun. Hadi bakalım şuradan adamlara bulup kafalara kafa çekelim biraz şöyle. Yani adamları gidip rushlayacağız. Gelin bakalım kardeşler, Thompson elimde, sizi kellenizi koparacağız. Evet, şöyle adamların üstüne doğru gidiyoruz. Adam arkadan sıkıyor. Allah belanı, nereden sıkıyor lan? Lan bayıldım ya. Gel arka bak kanki, öl. Aferin lan, gel kaldır beni, hemen kaldır, hemen kaldır. Oğlum hemen kaldır, bak öleceğiz lan. Hemen kaldır. Aferin. Aferin sana yüz puan veriyorum, tamam mı? Hemen şuraya girip ben bir can kiti basayım. Sağlık çantası basayım hemen. Camdan da atlayamadık bir türlü ya. Ayıcık nerede, ayıcık göremiyorum. Bir boş ver ayıcığı, hemen kiti, kiti basıp adamları rushlayacağım. Bu elde kaybetmememiz lazım. bir sıfır öndeyiz şu an. Bakalım. O bir tanesi gitmiş zaten. Bir ta ikisi de gitti oğlum, bir tek ben kaldım. Ne yapacağım lan? Hemen gidip kurtarayım o zaman ben şöyle. Gel kardeş, seni bir kurtarayım. Adam o binanın tepesinde. Oğlum neredesin lan? Allah, adam öldü. Nerede lan? Ay bismillah. Ne yapıyorsun abim ya? Nereden çıktı adam, anlamadım ki. Evet arkadaşlar, şu an bir bir çekişmeli gidiyor. Evet, o orada adam bul, gördüm, kafa çektim, adam adama hiçbir şey olmaz, sağlammış adam. Rakiplerimiz sağlam ama biz daha çok sağlamız arkadaşlar. Bizi yendiremezler. Kafaya bak abi. Böyle kafa atılmaz abi bak. Yani düşmanına yapılmaz böyle bir şey. Zaten düşmanlarımız düşmanlarımıza yapıyoruz.
Ne kadar komik.
Çok mantıklı değil mi? Kafaya bak be. Arkadaşlar Bir de hani okul başladı ya artık, okullar açıldı. Okul stresi, ödevler, sınavlar filan. Siz stresini atmak istiyorsanız YouTube'a girip M R Velos yazıyorsunuz. Kanalımıza abone olup tüm videolarımıza like atıyorsunuz ve bizim biz de stresinizi atıyorsunuz. Biz de okula gidiyoruz. Biz de çok stresliyiz. Ee, ve biz oyun oynayarak, size video çekerek stresimizi atıyoruz arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Am ve sizin stresiniz gitsin diye. Ee, izleyin videolarımızı, like atın, abone olun. O bize yeter. Hadi bakalım, şu an bir bir çekişmeli gidiyor. Adam burada. Evet, dördüncü rounda başladık arkadaşlar. Evet, bu roundu da almamız lazım. Burada kaybedersek iki iki olur ve çok zorlayıcı olur bizim için. İlk videomuzda da beraber bitirmem, bitirmek olmaz. Evet, ilkini indirdik. Seni de indirdik abi. Her attığımız kafa, dokunduğumuz kafa bize karşı gelemiyorlar. Çünkü biz M R Velos'uz. Sen ne yapıyorsun abi? Bak telefon kaydı. Adam saklanıp saklanıp tırın arkasına saklanma bir ya. Streslendiriyorsun beni. Orada bizim adamı bayıltabilir bak. Oradan şuraya bir buz atıp hemen ana arkadan arkadan geldi. Boşuna buz attık. Buzu atalım hemen. Adam bizi almadan şöyle bir dolanalım dolanalım. Adam çıktı. Evet arkadaşlar, round beş mi? Daha kaçsa artık round'u bilmiyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Herhalde son round olması lazım. Adamlara rushlıyoruz ama adamlar bizden korkuyor. Çünkü biz kill avcısı gibi bir şeyiz. Kafa avcısıyız hatta arkadaşlar. Her attığımız kafa geliyor. Adamlar bizden korkuyor. Ben adamların yerinde olsam zaten sinirlenip maçtan çıkmıştım şimdiye kadar. Hani o kadar kafa yesem ben de sinir, ben sinirlenip çıkardım yani. Adam abi ne yapıyorsun sen? Çıkıp çıkıp kaçıyor ya. Bu adamı da indirdik. Evet gel sen. Abi gidiyor ya. Bak gıcık oluyorum böyle kaçan adamlara. Neredesin abi? Nereye gittin? Nereye kaçtın yine? Şurada bayılttığımızı öldürsek. Ama bak ben böyle yapanlara çok ayar oluyorum. Gıcık oluyorum ya. Bu nedir abi? Bak buzumu attım yanlış. Buz baga girdi, iki tane. Buzumuz baca gitti lan. Adam adamı bayıltmışlar. Aha burada. Gel bakayım canım. Gel bakayım. Kafa gitti. Evet yine kafa, yine kafaya. Evet arkadaşlar, kazandık. Bu eli kazandık arkadaşlar. Bizi yenemezler. Çünkü biz M R Velos'uz. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, oyunumuzu güzelce oynadık ve şimdi size açıklama yapma vakti arkadaşlar. Bildiğiniz üzere biz çok önceden başlamıştık. Videolar attık, sildik, attık, sildik, ara verdik, yine başladık. Şimdi ara verdik. Uzun süreden sonra yine başladık arkadaşlar. Ee, ve biz bu sefer bölünmeyi düşünmüyoruz. Biz iki arkadaşız arkadaşlar. Arkadaşımın adı Osman, benim adım Veli. Ee, kanalın adını M R Velos koymak istedik yani. Ve bir de Free Fire videoları çok sık gelecek arkadaşlar. Günlük bir video. Tabi yapamazsak arada işimiz çıkar. Görüşemezsek olmayabilir. O zaman kusura bakmayın. Yani bir de videoda da demi- dediğim gibi okul stresiniz olduğu zaman M R Velos, YouTube'a M R Velos yazıyorsunuz okuldan geldikten sonra. Ve Free Fire sevenlere söylüyorum bunu. Kanala abone oluyorsunuz. Zil butonunu açıyorsunuz. Her videodan haberdar oluyorsunuz. Ve stresinizi atıyorsunuz. Sıfır stres diyeyim ben size.